Şöyle. Ay evet, o çok güzel olmuş. Bakar mısın?
Tekrar tekrar. Okey, tekrar.
Güzel.
Merhabalar.
Merhabalar.
Milano Fashion Week'teyiz.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyiz? Ve Tanyeli Hanım yanınızda. Bu projeden biraz bize bahseder misiniz?
Evet, çok mutluyum. Kendisiyle tabii ki kendisiyle tanıştığım için de çok mutluyum. Palazzo Bronzi'de, Bronzi Sarayı'ndayız. Milan Fashion Week benim 6. Defilem bu. İnşallah 7.'yi de Paris'te yapacağız. Fakat böyle bir sürprizle beraber olmak mutluluk veriyor. Tanyeli ile tanışmak ve farkındalık yaratarak, kanser hastalarına farkındalık yaratarak bir defile düzenliyoruz. Tanyeli Hanım, sizden de biraz bir şeyler alalım. Yani siz de lütfen konuşun.
Ben Yağmur Özer'in bu şık kreasyonundan bir parçasını taşımaktan çok gurur duyuyorum. Çok güzel bir kıyafet ve özellikle kanser hastalarıyla ilgili hassasiyetinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum.
Heyecandan konuşamadım arkadaşlar. Kanser hastaları için farkındalık yaratıyoruz ve yaratacağız. Bunu dünyaya da uluslararası yayınlarımız da olacak. Türkiye'de yayınlanacak ve dünya da bunu duyacak. Çünkü farkındalığımızı duymalarını istiyorum. Kanser hastalarının hem enerji dolu, hem onlar için motive, hem onlar için mutluluk, moral olsun istiyoruz.
Moral. Evet.
Ben de bu işin içinde olduğum için çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çünkü Saçımız olmayabilir ama ruhumuz güzel bizim.
Siz çok güzelsiniz ama.
Ay, hemen çok teşekkür ederim ve bir şeyden çekinmek, dışlanmak, ayıplanmak diye bir şey yok.
Evet.
Bu hastalık her an herkese olabilir. Dolayısıyla istiyorum ki insanlar kendine güvensin. Motivasyonunuzu her zaman yüksek tutsunlar. Bir şeyden çekinmesinler biliyorsun. Yani sadece güzellik saç değil, değil mi?
Kesinlikle. Ben uluslararası bir tasarımcı olduğum için bazı farkındalıkları, özellikle bu tip bir rahatsızlıkta farkındalıkların gerçekten artık insanlar tarafından çok böyle ciddiye alınıp buna daha bir destek ve moral, motivasyon vermelerini tavsiye ediyorum.
Şu an Milano'dayız.
Evet.
Modanın kalbinden dünyaya aslında bir mesaj vereceksiniz. İçeride bekleyen dünya basınından da birçok insan var. Şimdi sizi görüyoruz Tanyeli Hanım, saçınızı kazıtmışsınız ve sağ tarafınızda bir şey görüyoruz. Orayı da kapatmıyorsunuz.
Kapatmıyorum çünkü bu bir rahatsızlık. Geçici bir misafir olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve böyleyiz. Önemli olan ruhumuzun güzelliği. Dışlanma diye bir şey yok. Kendinizi sevin, olduğunuz gibi sevin. Ve biz hayatın içinde, hayatın akışında normal insanlar gibi hayata devam etmeliyiz. Dışlanırsak o zaman sıkıntı çekeriz.
Kesinlikle katılıyorum ve ya gerçekten herkesin bu konuda biraz daha hassas yaklaşmasını rica ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tam kolyenizin altındaki şeyin ne olduğunu bize söyler misin?
Port, kemoterapi tedavimi buradan veriyorlar 48 saat. Damarlarım sıkıntılı olduğu için buradan açtılar portu. Bu da benim bir parçam haline geldi. Şifamı buradan alıyorum. Bence ayıplanacak bir şey yok.
Güzelliğiniz o portu kapatıyor. Ben de
Teşekkür
Teşekkür ederim.
söyleyeyim.
ederiz.
Çok
Çok şıksınız. Çok
Bir
teşekkür ederim.
teşekkürler.
görüntü alayım ben.
Teşekkürler.
Buyurun.
So you're in Milan Fashion Week. How do you feel about it? How is it?
I'm so excited, and the designer Yağmur Özer, and she has wonderful collection.
Thank you.
So I'm so excited. I'm part of it. Also, I want to give the awareness for the people, which is I'm sacrificing for pancreatic cancer. And right now I have a treatment, and we want to, just to people around the world like me. And I want to give them motivation and morale. That's why I will have excited and happiness different way.
Can you also, I will be translating for Yağmur Özer.
Yes. Ben de bu olayın içerisinde yine Türkçe söylüyorum. Farkındalık yaratmak için Tanyeli Hanım'ı bu kostümü giydiği için teşekkür ediyorum aslında. O bunu kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Bunun için çok mutluyum. Dünyada bir farkındalık yaratırsak bu beni çok mutlu eder.
And she's thanking her for wearing this costume and being part of this and creating awareness throughout the world. She's really proud to be a part of it.
Also, I would like to say something. I wear so much costume in my life for Madonna, Princess Margaret, and Maradona, Sean McClain, Lady Diana.
Thank you so much.
But this costume is unique and it's very different for me because it's meaningful for me. And especially this red costume, I really, really appreciate.
Yes. Thank you.
And I hope people out there who has a sacrificing cancer like me, please trust yourself. Hair is not important, but our soul is most important to us.
Böyle de çok güzel olduğunu ifade eder misin? Dünyaca ünlü sanatçıları dans eğitmenliği yaptınız ve zaten çok ünlü bir insansınız ve gerçekten gurur duyuyorum.
You are very beautiful like this.
Bu hastalığı da yeneceğinize inanıyorum ve bütün kanser hastalarına da inanılmaz motive verdiğinize şu an inanıyorum kesinlikle.
You are an amazing,
Teşekkür ederim.
Yes.
you are an amazing, amazing motivation for all of the cancer and people suffering from cancer. And it is really important that you are here and being a motivation for them. And she sincerely believes that you will get over this, let's say, visitor.
Yes.
And
She's just guess for temporary. And with love, I will send them to light. Cross the finger.
Thank you.
now we are in the Milan Fashion Week, and today in Yağmur Özer's fashion show, Miss Tanyeli will be participating. She's a worldwide known dance instructor and also dancer, Oriental dancer, who has danced with many well-known names such as Lady Diana, Princess Margaret, Morgan Freeman, Madonna, and Maradona. She has been unfortunately suffering from pancreas cancer for the last 6 months, and her treatment is ongoing. Today, she's here to participate in Yağmur Özer's show to create awareness and be a motivation for all of the people suffering from this disease.
Tamam, çekmem şuradan çekeceğim.